Merhabalar, pencerenin önüne hoş geldiniz. Ben Dilara. Bu bir hususi podcast'ti. Umarım sesim nettir. Az evvel analizlere baktım. Evet, analitik diyecektim. Orada beni çok fazla dinlediğinizi gördüm. Teşekkür ederim penceremin önünde olduğunuz için. Var olun ve bunu paylaştım Instagram'da, Twitter'da. Bazı mesajlar gönderdiniz hemen ardarda. İşte iş yaparken dinliyorum, uyurken dinliyorum, yürürken dinliyorum, evde bir ses olsun diye dinliyorum. Yani hayatınızda bir arkadaş gibiyim aslında, görünmeyen bir arkadaş gibi. Kimisi yazmış ki terapi niyetine dinliyorum. Ya bu beni hayatta en mutlu eden şeylerden birisi iyi gelmek. Birilerinin kalbine iyi gelmek. Ve siz beni kabul ettiğiniz için, yani dinlemeyi tercih ettiğiniz için bu bağlantıyı aramızda kurabilmiş oluyoruz. Teşekkür ederim. Bir de bu yaz geziyoruz arkadaşlar. Sizi hususi davet etmek istedim. Aranızda belki bana katılmak isteyenler olur. 26 Haziran 2 Temmuz arası. Doğru mu söyledim ya? 26, 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2. Evet. 26 Haziran 2 Temmuz arası Balkanlar turumuz var. Mihmandar Turizm'le birlikte. Onlara güvendiğim için onlarla hareket etmeyi tercih ettim. Ve bu yaz inşallah Fas niyetim var, İran niyetim var, Mısır niyetim var. Olursa Özbekistan'da niyetim var. Ama kesin olacak olanlar Balkanlar ve Fas net, Mısır'da net gibi, İran olabilir. Yani Özbekistan daha zayıf duruyor şu anda. Balkanlar Haziran'da, Temmuz, Ağustos içinde bu saydıklarımın niyetindeyim. Yani eğer ki size Balkanların tarihi uymuyorsa belki diğerleri uyabilir. Fiyat ne? Balkanlar turu için söylüyorum. Kişi başı yetişkin için 875 euro. Kapora yatırmanız gerekiyor 250 euro. Geri kalanını Haziran'a kadar taksit taksit ödeyebiliyorsunuz. Eğer kayıt olmak isterseniz bu tura kaç gün kalacağız, nerede kalacağız, turun içeriği ne, işte ödemeyi nereden yapacaksınız vesaire vesaire. Bu tarz sorularınız için, detaylar için dtekin828@gmail.com adresine yazarsanız size geri dönerim. Sadece kızlar için bir tur değil, eşinizle de gelebilirsiniz, babanızla, kardeşinizle de gelebilirsiniz aile olarak. Yani sadece kadınlara özel bir tur değil. Çünkü erkek bir rehberimiz de olacak, bize eşlik edecek ve Beylerle de ilgilenecek. Ama benim niyetim orada da böyle küçük muhabbet halkaları, ders halkaları yapmak. Neden olmasın? O esnada biz sizinle birlikte bir şeyler yaparken beyler de erkek rehberimizle hareket ederler. Onun dışında gezi boyunca birlikteyiz. Bu şekilde onu da söylemek istedim. Siz böyle bu kadar sevimli tatlı mesajlar atınca aynı evdeymişiz gibi yaşıyorsunuz anladığım kadarıyla benimle. Ben de size özellikle davet etmek istedim. Eğer benimle böyle bir tura çıkmak isterseniz bu yaz ülkeden ülkeye <laughs> hadi gelin beraber gezelim. Balkanlarla başlıyoruz. Ben geçen yaz da Balkanlara gitmiştim ve çok fazla sıkıntı çekmiştim. Özellikle alkollü otel noktasında. Yani Mehmet Hoca bana dedi ki orada alkolsüz otel yok. Yani birkaç yerde belki alkolsüz otel bulabiliriz ama en azından yemek yediğimiz noktaları kendimize göre ayarlatabiliyoruz. Hani yanımızda içki içen insanlar olmuyor. Kaldığımız yerler çok daha temiz oluyor. Akşam yemeklerini otelde değil, daha temiz bir restoranda yemeği tercih ediyoruz vesaire. Kahvaltı ve akşam yemekleri tur fiyatına dahil ve daha pek çok şey tur fiyatının içine dahil. Ama kesin kayıt yaptırmaya niyet ederseniz ben size detayları vermek isterim. Bir de ne diyecektim kız? Bir şey daha diyecektim. Bir şey daha diyecektim ama unuttum. Çok sorulan bir şey vardı. Ha, pasaportunuz olması gerekiyor. Şimdiden başvurabilirsiniz. Haziran'a kadar pasaportunuz gelir. Tur toplam 35 kişilik. 35 kişi dolduğunda ben yeni birilerini almayacağım. Hani çok da aşırı kalabalık olsun istemiyorum çünkü. 26 Haziran 2 Temmuz Balkanlar size uymuyorsa o zaman belki Fas uyar. Yani Fas için de çok heyecanlıyım. Belki de ona gelirsiniz. Birlikte gezeriz. Öyle yani haber vermek istedim ve beni bu kadar can gönülden dinlediğiniz için de sizlere teşekkür etmek istedim. Şimdi bu kaydı hemen yayınlayacağım. Ben bu hafta Umre ile ilgili bir podcast çektim. Allah'ı nasıl sevebilirim, nasıl tanıyabilirim? Bununla ilgili de bir podcast çektim. Bir de normal böyle sohbet muhabbet ettiğim konular var ya, gündelik şeyler. Onlarla ilgili de bir podcast çektim pazar günü ama yayınlamadım. Şimdi önce bunu yayınlayacağım. Ardından onları da peyderpey hem yayınlayacağım hem de planlayacağım. Onların da haberini vermiş olayım. Hoşça kalın. Penceremin önüne yine gelmeyi unutmayın. Sağ olun efendim.